Herkese merhabalar. Sözcük yapısı ile Tonguç Kampüs Eşit Ağırlık kanalımızda, sözel kanalımızda dil bilgisinin hepsini doğru yapma yolunda ilerlemeye devam ediyoruz arkadaşlar. Biliyorsunuz ki ÖSYM bu konuyla alakalı seçici sorular sorabiliyor. Bugün de ÖSYM'nin örnekleriyle, sınavlarda çıkan soru tarzlarıyla konuyu detaylı bir şekilde öğreneceğiz. Basit, türemiş, bileşik sözcüğü tüm hatlarıyla bitireceğiz arkadaşlar. Türemiş sözcük defalarca sorulmuş. Farklı kökten türeme, yani isim kökünden türeme ya da fiil kökünden türeme sorulmuş. Yansıma sözcükten türemiş isimler ya da sıfat fiil ekiyle türemiş sözcükler, birleşik sözcükler, birleşik adlar, birleşik fiiller, yeterlilik fiili. Bakın burasına dikkat etmenizi istiyorum. 2009, 2010, 2011, 2012, 2021. Hatta bu direkt doğru cevap olduğu seçenekler. Esasında yanlış cevap olan seçeneklerde, yani eleyici seçeneklerde de yapmaz ve yapamaz arasındaki farkı ÖSYM sormaya bayılıyor. İşte bugün bu konuyu öğreneceğiz. Yani net bir şekilde bir soruyu ya da iki soruyu cebimize atacağız neti arkadaşlar. Yapamaz bileşik fiil çünkü yapabilirin olumsuzu, yapmaz ise basit fiil çünkü yaparın olumsuzu diyeceğiz. Şimdi bilmemiz gerekenler nelerdir? Tabii ki basit isim, sıfat, zarf, fiile bakacağız. Türemiş yapılı sözcüklere bakacağız. Birleşik yapılı sözcüklerde bilhassa birleşik fiiller, birleşik fiillerde bilhassa yeterliliğin önemli olduğunu zaten dersimizin girişinde söyledik. Bizler Tonguç Kampüs Eşit Ağırlık kanalı olarak ve sözel kanal olarak sizlere detaylı bir şekilde Türkçeyi anlatmaya devam ediyoruz. Arkanıza yaslanın, dersimize başlayalım. Şimdi kök sözcüğün anlamlı en küçük parçasıydı. Yani öğrenci sözcüğünün, şöyle yazıyorum buraya. Öğrenci sözcüğünün, hatta öğrenciler diyelim şöyle. Öğrenciler sözcüğünün kökü, anlamlı en küçük parçası öğrenmek fiili. Aslında öğrenciler sözcüğü bir isim ama kökü fiil. Sonrasında bir C diye yapım eki almış. Öğrenmekten öğrenci. Bir de ler diye, nerede çokluk orada lerler diyorduk hatırlarsanız. Lerler çekim ekini almış. İşte bu kelime hem yapım eki hem de çekim eki almış. Türemiş bir sözcük oluyor. Ama anlamlı en küçük parçası sözcüğün kökü. Çiçek, balık, oku, gel farklı farklı kökler olabilir. İsim kökler makmek eki alamıyor. Demir, yol, iş gibi. Fiil kökleri ise alabiliyordu. Bakmak, sevmek, koşmak gibi. Gövde ise yapım eki almış sözcüğe deniyor. Gövde ifadesini ÖSYM bayağı uzun bir zamandır, yani 40 yıldır kullanmıyor. Dolayısıyla gövdeyi çok da bilmemize gerek yok. Sesleş kök, özdeş kök ifadeleri de yine üniversite sınavlarında sorulmamış. Bunu önceki derslerimizde söylemiştik. Yansıma kök sorulmuş. Yani işte top patladı dediğimizde ya da kuzular meyliyor dediğimizde, kuzular meledi dediğimizde M sesinin, doğada duyduğumuz M sesinin yazıya dönüştüğünü unutmayalım. Burada şu da önemli. Yansıma sözcükler, yani diyelim ki babam horluyor dediğimizde ya da İşte top patladı dediğimizde buradaki pat ve hor sesleri isim kök kabul ediliyor. Bunu da aklımıza not edelim. Ekler diğer adıyla takılara bakalım. Şimdi yapım eki var, çekim eki var. Burada şunu bilmemiz lazım. Diyelim ki kitap sözcüğüne siz kitapçı derseniz bu yapım eki oluyor. Çünkü kitap başka şey, kitapçı başka şey. Kitap sözcüğüne kitaplar dediğimizde ise ne oluyor? Çekim eki oluyor. Çünkü lar eki burada çokluk bildiriyor. Bunu zaten birazdan göreceğiz. Çok basit. İsimden isimler, isimden fiiller çok rahatlıkla bulabileceğimiz ekler. Zaten bir önceki dersimizde pekiştirmiştik. Çekim eklerindeki mantığımız neydi? Öğrenci bir isimdi, geldi bir fiildi. Eğer öğrencinin yani ismin sonuna gelirse öğrenciler olursa bu isim çekim eki oluyordu. Geldiler olursa şahıs eki olursa da bu da fiil çekim eki oluyordu. İsim çekim ekleri hal ekleri vardı I, E, D'den. Tamlayan ekleri vardı ın, ı, iyelik ekleri vardı kitabım, kitabın, kitabınız gibi. Çokluk eki lerler ekiydi. Eşitlik eki caceydi, vasıta eki ileydi, soru eki miydi. Fiil çekim eklerinde kip ekleri vardı, kişi ekleri vardı. Olumsuzluk eki mame vardı ve yine mi vardı. Şimdi burada tabii ki isimden isim mi, isimden fiil mi yaptığını nasıl anlıyorduk? Kelimenin köküne bakıyorduk. Mesela süre sözcüğüne baktığımızda sürmekten süre yani fiilden isim olduğunu görüyorduk. Ama kitapçı sözcüğü isimden isim olduğunu hatırlamamız lazım. Şimdi geçen haftaki konuları şöyle hızlı bir şekilde tekrar ettikten sonra sözcüğün yapısıyla devam edelim. Bu arada sizler tabii ki konuyu daha iyi anlamak için ÖSYM'nin sorularını ve gramatikteki eşsiz soruları mutlaka çözmelisiniz. Bunu biliyorsunuz. Birazdan sözcük yapısıyla alakalı da ödevinizi sizlerle paylaşacağım. Şimdi basit sözcük, türemiş sözcük, bileşik sözcük. Son derece basit esasında. Bakın kitap sözcüğü arkadaşlar basit sözcüktür. Kitapçı dediğinizde bu kelime artık yeni bir anlam kazandığı için türemiş olur. Kitap evi dediğimizde ise iki kelimeden oluştuğu için bileşik olur. Bu kadar basit arkadaşlar esasında. Aynı şekilde fiiline bakalım. Diyelim ki okuyor sözcüğü, okumak fiili şimdiki zaman eki almış. Bu basit bir fiildir. Okutuyor dediğimizde okumaktan okutmak olduğu için buradaki T yapım ekidir. Okutmak başka şey, okumak başka şey. Bu türemiş sözcüktür. Ama eğer biz okuyabilir dersek, bunu şuraya yazalım. Okuyabilir dersek bu bileşik fiildir. İşte bugün bu konuyu gelin birlikte öğrenelim. Şimdi burada tabii ki basit, türemiş, bileşik sözcükle alakalı isim, sıfat yani önat, zamir, zarf, edat, bağlaç, fiil bunların hepsini göreceğiz. Ama öncesinde bunu en başından şöyle detaylı bir şekilde anlatalım. Sonra bu sayfaya geçelim. Çünkü bu sayfa zorlayıcı bir sayfa. Yani mesela bir Excel hazırladık burada resmen. Burada ne demiş mesela? Basit edat ile basit bir edatmış. Veyahut da sanki bileşik bir edatmış mesela. Ne kadar zor. Veyahut da Yeni bir ev dediğimizde yeni ve bir sözcükleri basit sıfatmış. Akıllı ve çalışkan, hani akıldan akıllı, çalışmaktan çalışkan, bunlar ise türemiş bir sıfatmış. Bunu birazdan birlikte bir daha inceleyelim. Şimdi basit türemiş bileşik yapılı sözcükler için dersimize başlıyoruz. Basit yapılı sözcükler yapım eki almamıştır, çekim eki alabilir ve kök durumdadır. Kırlardan çiçek topladık dediğimizde bu basit bir sözcük. Düz bir alanda toplandılar. Bu tabii basit bir isim arkadaşlar. Düz bir alan derken düz ve bir sözcükleri basit birer sıfat. Bu resmi ben yaptım dediğimizde bu basit bir zamir. Derslerine çok çalışıyor dediğimizde bir zarf. Dikkat ettiyseniz sözcük türlerini bir kez daha hatırlıyoruz arkadaşlar. Cennet gibi vatanımız var dediğimizde yine gibi edatı. Ali ile Ayşe makaleyi bitirdi dediğimizde yine ile bağlacı. Ali ve Ayşe diyor çünkü. İnternetten aldığım kitap gel dediğimizde de geldi bir fiil, basit bir fiil olduğunu görüyoruz. Demek ki bu altı çizili sözcükler basit sözcük yapı bakımından, tür bakımından ise isim olabilir, sıfat olabilir, zamir olabilir, zarf olabilir. Şimdi karnım aç kapıyı aça bakalım. Mesela buradaki aç sözcüğü bir isim ve basit. Buradaki aç sözcüğü de bir fiil ve yine basit. Türemiş yapılı sözcükler ise en az bir yapım eki alıyor ve gövde durumunda. Çünkü yapım eki alan sözcükler gövdeydi. Yapım ekinden sonra çekim eki alabilir, birden fazla yapım eki alabilir. Burası önemli değil. Caddeye çiçekçi açıldı dediğimize bakın. Çiçekten çiçekçi. Yine bu bir isim ama türemiş bir isim. Kiralık ev arıyorlarmış. Nasıl ev? Kiralık ev. O zaman burada kiralık sözcüğü sıfat ama türemiş bir sıfat. Bakın. Alan düz bir alan dediğimizde bunlar sıfat ama basit bir sıfat. Kiralık ev dediğimizde kiradan kiralık olduğu için yapım eki alıyor ve yine bir sıfat. Zaten basitlik, türemişliği anladığınızı düşünüyorum. Ben burada sıfatları, zarfları da bir kez daha tekrar etmek istiyorum. Bakın bu araçlar hızlı gidiyor. Gidiyor fiil. Nasıl gidiyor? Hızlı. Hızlı bir zarf, durum zarfı. Hızdan hızlı yapım eki aldığı için bu da yine bir türemiş zarf oluyor. Toplantıya yalnız siz gelmediniz. Sadece siz gelmediniz. Sadece sözcüğü, yalnız sözcüğü bir edat. Yalından yalnız olduğu için bu da yine türemiş bir sözcük oluyor. Baştan başlamak yine türemiş bir fiil. Bu çıkmış üniversite sınavlarına, bakın buraya yıldız koyalım. Paketleri yukarı çıkardık. Çıkmaktan çıkarmak, çıkarmak fiili sonradan dili geçmiş zaman şekillenmiş. Bu da yine türemiş bir fiil. Şimdi burada şuna dikkat edin. İsim kökünden türeyebilir sözcükler. Sudan susuz, sudan sulamak olabilir. Yani isimden isim olabilir, isimden fiil olabilir. Fiil kökünden türeyebilir. Sevmekten sevgi, fiilden isim olabilir. Sevmekten sevinmek dersin, fiilden fiil olabilir. Yansıma kökten yani isimden türeyebilir yine. Şırdan şırıl şırıl deriz mesela, öyle değil mi? İsimden isim olmuş. Burada ise isimden fiil olmuş diyebiliriz. Birleşik yapılı sözcükler ise en az iki sözcükten oluşuyor. Kuş ve burun birleşiyor, kuş burnu oluyor. Tabii ki bir tanesi anlamını kaybettiği için de bitişik yazılıyor. Sözcükler yeni bir varlığı, kavramı ya da eylemi karşılayabilir. Her iki sözcük kendi anlamını koruyabilir. Ayakkabı dediğimizde ya da bozkır dediğimizde bunlar kendi anlamını koruyor. Sözcüklerden ikincisi gerçek anlamını kaybedebilir. Yeryüzü, rüzgar gülü dediğimizde ikincisi anlamını kaybetmiş.
Her iki sözcük de gerçek anlamını kaybedebilir. Hanım eli ya da aslan ağzının ne aslanın ağzıyla ne de hanımın eliyle bir alakası yok. Ses düşmesi meydana gelebilir, kaybolmaktaki gibi ya da ses türemesi meydana gelebilir. Hissetmek, affetmek, zannetmekteki gibi. Şimdi birleşik isimler arkadaşlar isim olacak ve iki kelimeden olacak. Bu kadar basit. Yayın evi, Kadıköy, sivrisinek, gecekondu, gökdelen, çekyat. Bunların her biri bir isim ve iki kelimeden oluştuğu için birleşik isim oluyor. Şimdi burada sivrisinek, adam otu ya da aslan ağzı hanım eli ya da pazartesi, çekyat, can kurtaran bunların siz isim olduğunu bulmanız yeterli arkadaşlar. Ve çekyatın iki kelimeden oluştuğunu görebiliyor musunuz? Ya da gecekondunun ya da sivrisineğin ya da yayın evinin. Bunun nasıl oluştuğunu sorarlarsa size diyeceksiniz ki mesela yayın evi, yayın evi bir isim tamlaması. Kadıköy, kadının köyü. Sivrisinek bir sıfat tamlamasıymış eskiden. Gece kondu bak bir isim bir fiil var. Gökdelen bir isim bir fiilimsi var. Çekyat iki tane fiil var diye detayına da inebilirsiniz. Birleşik sıfatlar ise anlamca kaynaşmış birleşik sıfatlar var. Bir de kurallı birleşik sıfatlar var. Anlamca kaynaşmışlar şu şekilde. Açık göz, boş boğaz, vurdum duymaz insan dediğimizde buraya isim yazmışız da biz mesela insan diyelim. Nasıl insan? Açık göz insan. Nasıl insan? Boş boğaz insan. Vurdum duymaz insan dediğimizde bunların da iki kelimeden oluşan sıfatlar olduğunu bileceksiniz. Açık göz insan. Açık göz nedir? Bileşik sözcüktür. Aynı zamanda biraz, birçok, birkaç, bir takım, hiçbir, herhangi sözcükleri de birer sıfattır, belgisizlik sıfattır. Mesela biraz su istiyorum dediğimizde ya da hiçbir kişi gelmedi dediğimizde ya da hiçbir insan gelmedi dediğimizde bunlar birer sıfattır ve iki kelimeden oluştuğu için birleşik sıfat olduğunu bileceğiz. Kurallı birleşik sıfatlar var. Buradaki mantık ise şu. Bir sıfat tamlamasının sonuna lı, li eki gelebiliyor. Mesela bakın iki kapı. İki kapı bir sıfat tamlamasıdır. İki kapılı dediğimizde iki kapılı han da kurallı bileşik sıfat oluyor. Neden? Çünkü burada iki handayım demiyor ya da kapılı handayım demiyor. İki kapılı handayım diyor. Anlaştık mı arkadaşlar? Mesela başka bir örnek vereyim. Diyelim ki mavi göz. Mavi göz nedir? Bir sıfat tamlamasıdır. Buna lü eki getiriyoruz. Mavi gözlü çocuk dediğimizde, mavi gözlü çocuk dediğimizde bu gözlü çocuk ya da mavi çocuk değildir. Mavi gözlü çocuktur. İşte bu kurallı bileşik sıfat oluyor. Ya da sıfat tamlamasında isim ve sıfat yer değiştiriyor. Yani mavi gözlü çocuk değil de gözü mavi çocuk oluyor. Geniş bahçeli ev değil de bahçesi geniş ev oluyor. Burada da yine kurallı bileşik sıfat olduğunu bileceğiz. Bazen de iki dönümlük, 40 yıllık gibi olabiliyor. Mesela iki dönümlük alan, 40 yıllık kahve, 40 yıllık hatırı vardır dediğimizde bu şekilde sıfat tamlamasının sonuna lık gelebiliyor. Fiilimsiler yardımıyla da oluşturulabiliyor. Ülkesini seven kişiler bak. Ülkesini kişiler ya da seven kişiler değil. Ülkesini seven kişiler bir bütün oluşturuyor arkadaşlar. Şimdi gelelim birleşik fiillere.
Birleşik fiiller önemli. Buraya bakın. Şuraya net bir şekilde %100 ifadesini yazabilirim. Üniversitede buradan %100 soru gelecek. Şimdi anlamca kaynaşmış birleşik fiiller böyle deyimler genellikle. Mesela diyelim ki burun kıvırıyor dediğimizde bu ayrı yazılıyor ve bir deyim. Burun kıvırmayı siz böyle kıvırıyor diyemezsin. Burun kıvırmak başka bir şey. Yardımcı eylemle kurulanlar ise bir isim artı bir yardımcı eylemle oluşuyor. Mesela hissetmek ya da terk etmek gibi. Eğer ses olayı varsa hissetmek, affetmek de olduğu gibi bitişik yazılıyor. Terk etmek, fark etmek, mutlu etmek de ses olayı olmayınca da ayrı yazılıyor. Kurallı bileşik fiiller ise yapmak fiilini düşünelim mesela. Şöyle düşünün. Burada arkadaşlar yapmak fiiline yapabilir derseniz yeterlilik oluyor. Yapıverdi derseniz tezlik oluyor. Yapa dur derseniz sürerlik oluyor. Sen yapa dur, biz geliyoruz. Yapa yaz derseniz az kalsın yapıyordu anlamına geldiği için ne oluyor? Yaklaşma fiili olmuş oluyor. Burası önemli arkadaşlar. Buradan bilhassa şu yeterlik fiilinin olumsuz yapamazdan soru gelecek. O yüzden dikkatli dinlemenizi tavsiye ediyorum. Şimdi anlamca kaynaşmış bileşik fiiller anlamca kaynaşmış adı üzerinde. İşte diyelim ki yola çıkmak, hasta düşmek, küplere binmek, göze girmek, canı sıkılmak, bunlar anlamca kaynaşmış bileşik fiil. Bazıları deyim olmayabiliyor. Mesela bitişik yazılabiliyor. El vermek, vazgeçmek, başvurmak, varsaymak, öngörmek gibi. Ama bunlar genellikle bu şekilde ayrı yazılan deyimler. Yardımcı eylemle kurulanlar ise etmek, olmak, eylemek, buyurmak ve kılmak yardımcı eylemleri artı bir isim sayesinde oluşuyor. Mesela fark etti, kaydoldu, mümkün kılıyor, emir buyurmuş, ferman eylemiş. Bunlar da yardımcı eylemle oluşuyor. Burada şuna dikkat etmenizi istiyorum. Eğer bir ses olayı varsa bitişik, ses olayı yoksa ayrı yazılıyor. Yani şurada yazım kurallarında bu karşımıza çıkmıştı zaten. Hatta yazalım mesela birkaç tane. His, af, zan, terk, fark, hak. Bunların yanına etmek getiriyorum mesela. Etti, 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 etti. Bunun şeyi çıkmış mesela sınavlar. Devretti çıkmış, arz etti çıkmış. Şimdi hissetti dediğimiz için, affetti dediğimiz için, zannetti dediğimiz için bunlar bitişik yazılıyor. Ama terk etti demediğimiz için bunlar ayrı yazılıyor. Fark etti demiyoruz, fark etti diyoruz, hak etti diyoruz. Herhangi bir ses olayı olmadığı için bunların ayrı yazıldığını bileceğiz. Şimdi şu da önemli. Etmek, olmak eski bir üniversite sınavında bu 91'de sorulmuş. Yardımcı eylem olarak değil de kendi anlamında da kullanılabiliyor. Mesela sana teşekkür ederim dediğimizde sana ederim diyemezsin. Sana teşekkür ederim. Bu bileşik fiil. Bu tablo 10.000 lira eder dediğimizde bu paha anlamına geliyor. Bu basit fiil, yani yardımcı eylem. Tanıştığımıza memnun oldum dediğimizde tanıştığımıza oldum diyemezsin. Bu bileşik fiil. Ayvalar geç oldu ya da erken oldu diyebileceğimiz için bu ise basit fiil oluyor. Yani burada yardımcı eylem değil. Burada ise yardımcı eylemler. Ses olayı varsa bitişik, yoksa ayrı yazıldığını zaten söylemiştik. Şimdi kurallı bileşik fiillere gelelim. Yeterlilik yani ebilmek, tezlik, ivermek, sürerlik, e durmak, e kalmak, e gelmek ve e yazmak da yaklaşma oluyor. Şimdi hatta şurada bir kez daha şöyle göstereyim karışmasın.
Mesela yapmak fiilinden az önce örnek vermiştik. Bir kez de aynısını veriyorum. Çok basit yani hiç kafamızı karıştıracak bir şey yok. Yapabilir dediğimizde yeterlilik, yapıverdi dediğimizde hemen yaptı anlamına geldiği için tezlik, yapadur dediğimizde sürerlik, yapayaz yani az kalsın yapıyordu dediğimizde de yaklaşma fiil oluyor. Bu kadar basit. Bütün bunların içerisinde de şu önemli. Çünkü bunun olumsuzu yapamaz ve yapamazda da yapmaz arasında sadece bir A harfi farkı var. Onu da öğrenci kaçırıyor diye ÖSYM bayılıyor bunu sormaya. Şimdi yeterlik fiille başlayalım. Ebilmek, konuşabilir ya da konuşamaz. Gidebilir ya da gidemez. Cümleye başarma, gücü yetme anlamı katabiliyor. Kaldırabilirim, geçebilirim. Olasılık anlamı katabiliyor. Yağmur yağabilir. İzin, müsaade anlamı katabiliyor. Çıkabilirsiniz. Rica anlamı katabiliyor. Uzatabilir misin gibi ifadeler farklı farklı anlamlar kattığını zaten anlam bilgisinden rahatlıkla yapabilirsiniz. Tezlik fiili ise hemen anlamı katıyor. Bir haftada yapamadığımız işi bir günde yapıverdi. Yani hemen yaptı. Şu kapıyı açıver dediğimizde rica anlamı da katabiliyor. Çocuğu havuza itiver dediğimizde beklenmedik bir durum anlamı katabiliyor. İşi hafife alma anlamı da katabiliyor. Tuvale bir iki fırça sürüverirsin, al sana modern resim yani. Hızlıca yaparsın, oldu bitti yapabilirsin demek istiyor. Bunları zaten anlam bilgisinden rahatlıkla yakalayabiliriz. Bir lokmada yutuverdi yani hemen yuttu anlamı geliyor. Bunların olumsuzu gelmeyi verdi ya da gelivermedi oluyor ama bu çok fazla Türkçemizde kullanmıyoruz. Sürerliğe baktığımızda ise olumsuz şekli yok. Baka kalmak, süre gelmek, gide durmak gibi. Bu anlayış asırlardır süre geldi. Siz mağazanın önünde bekleye durun. Vitrindeki elbiseye baka kaldı. İp üstünde rahat yürümesine şaşa kaldılar. Dona kaldılar. Bunların her biri sürerlik fiil oluyor arkadaşlar. Siz gide durun, ben geliyorum dediğimizde bu sürerlik fiil oluyor. Yaklaşma fiili ise düşe yazmak. Yani az kalsın neredeyse oluyordu anlamı. Kırık kiremitleri değiştirirken çatıdan düşe yazdı. Az kalsın düşüyordu. Yüzmeyi yeni öğrenen genç havuzda boğula yazdı. Az kalsın boğuluyordu. Allah korusun. Şimdi yaklaşma eyleminin yer aldığı cümlelerde az kalsın neredeyse sözlerinin kullanılması anlatım bozukluğuna yol açıyor. Yani az kalsın merdivenden düşe yazdı. Olmaz. Bu anlatım bozukluğu. Az kalsını kullanmayacaktı. Neredeyse merdivenden düşe yazdı. Bu olmaz. Çünkü zaten düşe yazdı. Az kalsın neredeyse anlamı katıyor. Şimdi burada basit türemiş bileşik sözcükle alakalı son uyarılarımızı verelim. Sonra da şu sayfamıza gösterip dersimizi bitirelim arkadaşlar. Şimdi bütün fiilimsiler türemiş sözcüktür. Bunu zaten biliyoruz. Niye? Fiilken isim oluyor. Fiilken sıfat oluyor. Fiilken zarf oluyor. Yani isim fiiller, sıfat fiiller, zarf fiiller hep türemiş sözcük. Bileşik sözcükler oluşurken sözcükler gerçek anlamını yitirebilir. Hanım eli olduğu gibi. Hanımın eliyle alakası yok. Yardımcı eylemle kurulan bileşik sözcükler ses olayı yoksa ayrı varsa bitişik yazılıyor. Bu zaten yazım kurallarıyla alakalı bir konu ve bunu da söylemiştik. Hak etmek ayrı, kaydetmek bitişik. Çünkü I düşmüş, T D'ye dönüşmüş.
Etmek, olmak sözcükleri yardımcı eylem hem de asıl fiil olabilir. Bu elbise 50 lira eder dediğimizde kendi anlamında, yardım edeyim dediğimizde yardımcı eylem. Burası çok çok önemli. Buraya büyük bir yıldız atıyorum. Yeterlik fiilin olumsuz ile geniş zamanın olumsuzu karıştırılmamalı. Gelmez basit bir fiildir arkadaşlar. Gelemez kurallı birleşik fiildir. Sadece bir e farkı var, görüyor musunuz? Anlamca kaynaşmış bileşik fiiller bazı örnekler dışında ayrı yazılır. El vermek, vazgeçmek, başvurmak, varsaymak, öngörmek haricinde çoğu ayrı yazılır. Yani burun kıvırmak, göze gelmek, gözden düşmek, bunların her biri birer deyimdir ve ayrı yazılır. Şimdi buraya geri geliyorum. Şimdi biz zaten sözcük türlerini biliyorduk arkadaşlar, öyle değil mi? Sözcük türlerinde isim, sıfat, zamir, zarf, edat, bağlaç, fiil vardı. Şimdi bunlar isimlerdi. İsimler mesela ev bir isimdir, su bir isimdir, öğrenci, sınav, bozkır, sivrisinek, bunların her biri birer isim. Basit türemiş bileşiklik neydi? Eğer isim, bakın ismi maviyle gösteriyorum. Çekim eki aldıysa, yapım eki almasa basit oluyordu. Eğer isim yapım eki aldıysa öğrenmekten öğrenci, sınamaktan sınav gibi türemiş oluyordu. Eğer iki kelimeden oluşuyor, boz, kır, sivrisinek oluyorsa o zaman da bileşik sözcük oluyordu. Bu konu bu kadar basit. Şimdi sıfatlara bakalım. Sıfatlar da isimleri niteliyordu. Yeni ev, akıllı çalışkan öğrenci, vurdum duymaz kişiler. Bakın vurdum duymaz iki kelimeden oluştuğu için bileşik sıfat oluyor. Akıllı ve çalışkan yapım eki aldığı için türemiş sıfat oluyor. Yeni ve ev herhangi bir yapım eki almadığı için basit sıfat oluyor arkadaşlar. Şimdi gelelim zamirlere. Zamirler bunu ona ben verdim dediğimizde bunlar basit zamir. Zamir, türemiş zamir diye bir şey yok. Ama zamirden türeyen sözcükler var. Mesela ben zamiri benlik, sen zamiri sensiz, kim zamiri kimlik gibi farklı kelimelere, farklı anlamlara geçebilir. Birbirinize dediğimizde ya da hiçbiri dediğimizde bunlar da bileşik zamir oluyor. Zarflara baktığımızda zarflarla alakalı da şunu hatırlayabiliriz arkadaşlar. Zarflar biliyorsunuz ki fiilin anlamını genellikle durum, zaman, yer, yor bakımından tamamlıyordu. Derslerine çok çalışıyor bak. Çok bir zarf. Dersi sessizce dinliyor. Sessizce bir zarf ama türemiş bir zarf. Bugün birdenbire niçin sinirlendi dediğimizde bugün bir zarf, birdenbire bir zarf, niçin de bir zarf ve bunların hepsi bileşik. Bakın bugün birdenbire ne için? Bunlar bileşik zarf, bunlar türemiş zarf, bunlar da basit zarf. Edata baktığımızda edat ile sözcüğü basit bir edat. Üstelik türemiş bir edat, sanki de bileşik bir edat. Bunun sorulma ihtimali zayıf. Yani edatın türemişlik, basitliği, bileşikliği sorulma ihtimali çok çok düşük bir ihtimal arkadaşlar. Şimdi bağlaçlara bakalım. İşte bağlaç, ve bağlaç, yalnız bir bağlaç ya da işte veyahut bir bağlaç. İşte bu iki kelimeden oluşan bileşik bağlaç, bu türemiş bağlaç, yalından yalnız. Bunda basit bağlaç olduğunu söyleyebiliriz. Burası bağlacı da gösterdik. Burası çok çok önemli arkadaşlar. Bunu size sınavda %100 sorarlar. Fiilin basit türemiş bileşikliğini. Okudum basit bir fiil. Sudan sulamak, açmaktan açıldı türemiş bir fiil. Hak etmek, küplere binmek, yağ bilmek de bileşik bir fiil oluyor. Evet, şimdi Basit türemiş bileşik sözcüğü zaten biliyorduk. Sözcük türleriyle karşılaştırarak, pekiştirerek öğrendik. Yani bayağı detaylı bir anlatım oldu. Şimdi geçen haftanın ödüllü sorusu 2022 TYT hazırlıkçı Paragraf Bankası bitiriyor musunuz demiştik. Paragraf Soru Bankası. İnşallah olumlu cevaplarınızı yazmışsınızdır. Çünkü paragrafik, paragrafiks ve paradoks paragraf binlerce öğrencinin hayallerine ulaşmasını, istediği dereceleri yapmasını sağladı. İnşallah sizler de buradaki üst düzey kaliteli soruları çözerek, sınavın ötesindeki soruları çözerek sınavda rahat edecek ve Türkçeyi inşallah en yüksek netlerle bitireceksiniz. Aynı zamanda gramatikten de sözcük yapısı konusunu şimdi sizlere ödev olarak vermek istiyorum. Bu önemli bir görev, önemli bir ödev. Neden? Çünkü sözcük yapısı ile alakalı biz burada son derece seçici sorular sorduk. Son derece belirleyici sorular sorduk. Hatta sayfa 132'yi açmak istiyorum. Buradaki soruları da sizlerle göstermek istiyorum. Gerçekten soruları belirlerken yani temel düzey, öğretici, metinli, kapsül bilgiler, yeni nesil ve zor ötesi soruları belirlerken gerçekten çok dikkatli ve çok seçici sorular seçtik. Bu testi de çözmenizi, bu testleri de çözmenizi tavsiye ediyoruz. Hadi bakalım şimdiden sınavlara hazırlık sürecinize başarılar diliyoruz. Çalışan kazanır, elması kızarır. Ödüllü sorumuzu yapın, yorumlara yollayın arkadaşlar.